Rest in peace human. Huzur içinde yatsın insanlar.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz.
Aga be, insanlık öldü.
Evet. Bugün Car Parking Multiplayer oynuyorum.
Aha ne yaptım? Aa, enerji içeceği aldım. Üç tane daha. Hadi bakayım.
Yani inşallah açılırsa, yani yayını aç, video açana kaç dakika oldu.
Momo. Şu Şehmuz'a söyle açsın kapıyı ya.
Neyse arkadaşlar, size bugün size bugün şey yapacaktım.
Şehmuz kardeş. Böyle olacağı çok belliydi zaten. Bu durum Şehmuz'un korkusu arttırıyor. Dış dünyanın lafını bile duymak istemiyorum.
Bu arabaya bak, zorluk çekiyor zaten.
Bana yardım etmez kesin ama sana bir fikir geldi şimdi aklına.
Dar
Ne geldi aklına? Var mı? Bak şurada bir yerden girelim.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Aa, ne yapıyorsun oğlum?
Bugün nasıl yağ gibi drift olur göstereceğim.
Momo.
Öncelikle arkadaşlar, arabanız eğer yağ gibi kaymasını istiyorsanız önce hepsini sıfır.
Vay Momo. Momo zeki adam. Abi seni izlemek için bu hesabı açtım. Çok teşekkür ederim Aydın Aydın. Canımsın. Hoş geldin.
Hepsini sıfır. Şu an biraz teker açısı fil.
Camide bilardo var, masa oyunları var, zarlı langırt ve dumbbell bile var.
Fil.
O nasıl bir cami oğlum?
Arka kay. Bakın arkadan böyle böyle kayarsınız işte, arabanız böyle olursa böyle daha iyidir arkadaşlar.
Abi FNAF, Minecraft, FNAF oynarsın. Hepsini oynarız arkadaşlar. Ama aynı anda her şeyi oynayamam. O yüzden tutmak biraz zor.
Şimdi atmaya başlayalım.
Şuradan bir geçelim.
Öncelikle drift atmaya başlarken arkadaşlar
Şehmuz! Şehmuz ne yapıyorsun lan burada? Şehmuz! Şehmuz korkma oğlum. Korkma. Burada ne işin var? En baştan söylemiştim. Lağımlardan geçmek intihar sayılır. Oğlum bak bak. Bak burada ne var? Bak babanın defteri var burada.
arkadaşlar işte bugün bugün arkadaşlar drift atmayı öğretelim.
Burada ne? Bir dakika, babamı öldürüyor. Oha, bilmiyordum. Aramızda gizli oda mı varmış? Oda nerede ki?
Bakın şimdi arkadaşlar
Şehmuz kardeşim, senin bazı problemlerin var anladığım kadarıyla. Bir kedi severek bütün problemlerinden kurtulabilirsin.
bakın arkadaşlar nasıl yağ gibi drift atılıyor.
Şimdi gizli oda nerede?
Bakın şimdi.
Bu resimleri indirelim aşağı.
Anladım. Drift atma modu açık mı?
Aha!
Değilmiş.
Kodu bulduk. Şimdi ben size söylediğim gibi bu oyunu daha önce oynadım.
Baştan onu kontrol edip böyle böyle bakın böyle.
Bu oyunu değil, bu bölümü sadece daha önce oynadım. Çok korkuyorum. O yüzden hiç bilmiyormuş gibi yapmayacağım. Biliyorum şifreyi. O yüzden direkt gireceğim. Saatlerde iki, beş, bir, bir.
Bu arada arkadaşlar dur. Durun dur.
Ulan Şehmuz, ben olmasam bir boka yaramazsın ha.
Arabanızın yağ gibi kaymalarından
Yapıyorum, yanlış şey yapıyorum. Abi ne çok sorular atıyorsun.
kaymasından biri şey.
En iyi kanal sensin.
Ee,
Yavrum çok uzun yazıyorsun ve caps lock açık yazıyorsun Ronaldo.
neyse arkadaşlar, aslında videonun şey
O yüzden gel. Aa, motorcu gelmiş. Hoş geldin motorcum. Abi acil kodu kaç yaşındasın?
video aslında şey değil ya.
yirmi üç yaşındayım.
Videonun amacı burada drift atmak falan şey değil.
Şu kodunu girelim. iki, beş, bir, bir.
Şey e, ben kaç yıldır neredeyim?
Açıl susam açıl. Gel Şehmuz kardeşim gel.
Kaç gündür neredeyim işte. En son en son video attım da işte oğlum onu da izleyin ama boş ver.
Babanın çalışma odasına bak. Bak burada Zerglerle ilgili deneyler yapılmış. Şimdi burada bu küçük yaratıkların ne bok olduğunu anlayacağımız yazılar var.
Oğlum arkadaşlar car parkingler bayağı bir şey yapıyormuş ha. Ben bu iş bu kadar like atacağını like at, atacağınızı hiç bilmiyordum.
Zerg adıyla bilinen yaratıklar artık resmen kontrolden çıktı. Hepsi metal yemeye başladı. Bu odayı hiç görmemiştim.
Arkadaşlar aslında ben şey ee, nasıl diyeyim amına.
Bunca zaman bu odayı benden saklamayı başarabildiğine inanamıyorum. Tasarım planları şu zırh silahının tasarımı olmalı. Babam işlerini sır gibi saklar diyor.
Nasıl mı anlatayım arkadaşlar? Ee, size söyleyeyim mi?
Silah teoride çalışıyor ama gerçek hayatta test etmek gerektirmişti.
Aslında bana bu tablet yasaktı amına.
Sonra laboratuvara kaçtı ve bir daha da dönmedi.
Abi konsoldan mı oynuyorum klavyeden mi? Bilgisayardan oynuyorum ama kolla. Abi V R chat yükledim senin için.
Arkadaşlar işte böyle.
Adamsın lan. Abi küçük yazmazsak yorumumuzu okumadığımız için yazıyor.
Bakın gir
Oğlum küçük yazanları okuyorum bu arada.
arkadaşlar yani.
Büyük yazanları as- asıl okumuyorum.
Yani
Abi yaz günü sokakta adam adını adam durduk yere küfür ediyordu. Hava sıcak diyedir kardeşim Adana'da. Teşekkürler Aysim Hocam.
bakın arkadaşlar işte bunu böyle yaptık da.
Evet, babası bunun dönmemiş.
Yanımda şu an hiç kimse yok.
Babasız Pezo. Merak etme kardeşim, babanı bulacağız. Burada bir yerde babanın silahı vardır. Bak şurada kutular var. Şu kutuların içine bir bakalım bakalım Şemus.
Arkadaşlar işte böyle ne diyeyim yani.
Bu kutu boş çıktı Şemus.
Parking'de şimdi
Bir de şu kutuya bakalım.
dön lan şuradan dön dön. İyi para çekme yerinden son anda döndük.
Oo, bir dakika, burada yazılar var.
Ama kaza yapmak istemiyorum ya.
Zergler, sesleri sevimli ama bakterli.
İyi bir şey yapınca ben direkt kaza yapıyoruz.
İnsan zamanından kalma eski bakteriler. Her türlü malzemeyi yerler. Karanlıkta tam görüş kabiliyeti, aşırı ışığa reaksiyon gösteriyorlar. Yani bu zörkleri insanlar gene bir bok yemiş insanlar ve her taraf çöp olunca çöp yiyen bir bakteri üretmeye çalışmışlar. Ve bu bakteriler evrimleşip her şeyi yemeye başlamış.
Bakın işte arkadaşlar bu arada abla
Gene insanlığın bok yemesi yüzünden dünyanın halini görüyorsunuz.
arkadaşlar işte bu şey e, burada arkadaşlar oyuna yeni güncelleme geldi.
En azından robotları kurtaralım. Aha, bozuk takip cihazını aldık. Takip cihazı bulduk.
Burası arkadaşlar burası çok iyiymiş.
Şemus, bak oğlum ne buldum.
Burada tam arabalık kaymalık bu arada.
Bak burada ne buldum bak.
Yani direkt satacağınız yerlerden biri bu.
Bak takip cihazı.
Yani oyunun konusu şu.
Bir dakika, hatırlıyorum bunu. Bu onun takip cihazı. Babam yerimi bulmak için hep bu takip cihazını kullanırdı.
Yani şu videoyu paylaşmamın nedeni drift atılacak yerler.
Belki sinyali tersine çevirip nereye gittiğini bulabiliriz.
Bakın şimdi buradan aşağı inin.
Babam hala hayatta olabilir ya.
Aşağı inin. Bu arada arkadaşlar iyi iyi bir drift atmak istiyorsunuz, tamam mı arkadaşlar?
Vallahi hiç ümitlenme derim. Muhtemelen ölmüştür. Sen hiç ümitlenme. Zırhlara karşı bir silaha ihtiyacım var değil mi? Babam silahı yanında götürdü kesin.
Bakın.
Takip cihazını tamir ettirmemiz lazım sadece.
Bakın şimdi buradan yol kontrolü, işte bu yol girişte kalma yolu yardımcısı kullanırsınız, çok iyi drift atarsınız.
O zaman onu bulabiliriz. Varoşlarda yardım edebilecek biri vardır mutlaka. Mutlaka. Hadi gidelim Şemus kardeşim. Şemus'u da takıma aldık vallahi.
Yani sadece gaza basarak.
Abi bu oyunu ne kadar aldın?
Bakın şimdi gösteriyorum.
Vallahi hatırlamıyorum ya. Bakalım.
Yani
Steam.
öyle senin bir şey paylaştım işte amına. Hiç, bu videonun amacını hiç sormayın. Her türlü bok bok var. Yani her türlü bir şey, ben Türkçe konuşmayı unuttum. Neyse.
Hop. Ve hop. Tamam. Ee, bakalım.
Arkadaşlar şimdi yani ben araba sürmek çok güzel arkadaşlar.
Sprey. Sprey seksen otuz dolarmış arkadaşlar.
Ben çok güzel araba sürüyorum.
Yani yüz yetmiş üç lira falan.
Kesinlikle hiç kaza, sıfır kaza. Sıfır kaza bakın.
Fiyatları çıldırdı ya.
Araba böyle ilk aldığında da böyleydi yani.
Benim yavrum teşekkür ederim ama bunu bir daha yazarsan seni artık banlamak zorunda kalacağım.
İlk verdiğinde de böyleydi. Yani böyle böyle bırakılıyor.
Bir kere okuduğun zaman artık tekrar yazma.
Neyse. Ana arkadaşlar bu arabanın düz şerit kalma işte bunu bak.
Eymen'cim takip ettiğin için çok teşekkür ederim. Şimdi oğlum her türlü dağda dağda gidiyorsun be kardeş.
Arkadaşlar ben buraları kesemiyorum. Neden? Çünkü lan daha yeni şey yaptık amına.
Şemus aç kapıyı çıkalım buradan. Buradan direkt delikten girmiştim. Buradaki delikten çıkamıyorum. Kapat.
Daha yeni arabayı tamir ettim arkadaşlar. Gördünüz.
Gel Momo'yla konuşalım gel.
O kadar hızlı ki.
Momo nerede? Oğlum Momo satış koymuş gene bize.
Tamam.
Hadi Famous gel lan gidelim.
Arkadaşlar bakın şimdi. Dur. Buradan illa paramızı kesecekler ama hayırlısı.
Takip cihazını tamir ettir, etmelisin. Epey hünerlisin. Varoşlarda yardım... Oğlum ben mi bulacağım onu da?
Bak.
Oho, her şeyi biz yapıyoruz lan.
Bakın arkadaşlar. Shift'te kalmayı açarsanız bakın şimdi çok iyi drift asılacak.
Neyse kardeşim sen, sen valla evsize benziyorsun. Sen tamir edemezsin muhtemelen. Yok mu buralarda tamirattan tadilattan anlayacak birileri?
Bak, bak abi bak bak.
Vay kardeşim sen valla o tarz bir adama benziyorsun.
Bak ama ama aga o dur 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 dur.
Ne haber? Kimsin sen de bir tanışalım. Merhaba.
Dur ne?
Çöplüğümüzde düşen, çöplüğümüze düşen şu güzel mallara bir bak. Tonla hazine. Takasçının yanına uğrasan iyi edersin. Herkese göre bir şeyler var onda. Takasçı kim ya? Hmm, takasçı burada mı? Sen, sen takasçı değilsin ya. Sen muhafızsın. Ee, takasçı nerede acaba bu takasçı?
Tamam.
Vallahi sen takasçıya, sen kimsin? Sen de çöpü karıştırıyorsun ama. Leto, zörklerden korunmak için böyle şeylerimiz olduğuna sevinmek lazım. Varoşlar belalı yerlerdir. Hazırlıklı olmak gerekir.
Trafik araçlar tam.
Tamam. Siz burada çöp karıştırıyorsunuz. Sizden hayır gelmez. Aa sen takasçıya benziyorsun. Bana bu elektrik kablosu lazım ya. Abla bana panço yapacaktı. Merhaba ben pazar tüccarı, tüccarıyım. Sen bana bir şey verirsin, ben de karşılığında sana başka bir şey veririm. Olay bu kadar basit.
Lan oğlum.
Tam takım tam takım kaliteli elektrik kablosu. Piyasada daha iyisi yok.
Ben neden?
Bunun da bir süper ispiritolu deterjana, yani bunu bir süper ispiritolu deterjana bırakırım sana. Bundan daha azı da olmaz hani. Hmm. Bu ne? Nadide antika bir parça. üç kutu enerji içeceğine veririm. Tamam, bana deterjan lazım. Deterjanı nereden bulacağız biliyor musunuz? Bakın şimdi. Önce çatıya çıkacağız ve o boya kovalarını yere düşürmelerini sağlayacağız. Boya kovaları düşünce temizlikçi dışarı çıkacak. Kapısı açıldığı için de deterjanın içeriye girip alabileceğiz. Yani hafif hırsızlık yapmış oluyoruz ama aa, birinin evi var lan burada. Aa yok, bu barın üst katıymış, tamam. Şimdi üst kata nasıl çıkmıştık üst katlara? Şöyle bir nasıl çıkabilirim?
Arkadaşlar biz işte
Vay anam vay, kediye bak.
çalışıyor mu?
Şimdi boya kutusu fırlatan iki kişi lazım bize.
Kardeşim.
Nerede onlar?
Arkadaşlar.
Karşıya geçebilirsek buluruz gibi.
Şey, e,
Tam şuradalar. Oraya nasıl çıkacağım ama?
arkadaşlar şimdi ben size ne diyeceğim biliyor musunuz?
Sıkıntı o.
Arkadaşlar yani bundan sonra video gelmeyecek bu arada. O yüzden
Bu çatıdan karşıya geçe... Aa sana ne oldu kardeşim benim ya?
bu video kısa
Ölmüşsün.
olabilir yani. Yani bakın arkadaşlar yarış baş için bunları alırsınız.
Abi B G K mi yoksa K S mi? Hiç yavrum, ben sakal tutmuyorum. Bu zavallı eleman da üst kata çıkmak istemiş anlaşılan.
Çok iyi ses abartı ses, çok, çok güzel sesler çıkartırsınız.
Merkez şuranın yukarısında varoşların çöplüğün, çöpünden, pisliğinden uzaklarda.
Buradan turboyu alırsınız.
En zor zamanlarda bile insanlar kendilerini sosyal sınıflara ayırmadan edemezdi.
Tamam mı işte böyle böyle arkadaşlar bunların hepsini atıyorsunuz.
O zamanlar varoşlardakiler yukarıdaki yukarılara çıkabilmek için her şeyi yapmaya hazırdı.
Buradan da tek on beş lira kalıyorsunuz.
Görünüşe göre robotlar da bu davranış biçimini kopyalamış.
Mükemmel çalışıyor araba, tamam mı?
Robotlar insanları taklit mi etmeye başlamış yani? Aynı Nier Automata gibi.
Abone olun.
Nier Automata'nın ne olduğunu bilmiyorsanız Nier dünyanın en iyi oyun serisidir arkadaşlar. Ama herkese gitmez yani. Ben bayılırdım. Şu yukarı çıkarsak şu borulardan devam edebiliriz gibi.
Buradan kutusu dönüyoruz işte bunu. Öyle.
Aynen aynen.
Bakın conversion Şuradan. Evet, senin var şöyle.
Güzel, doğru yerdeyiz.
Şöyle anladım.
Ee, şurada bir yerde aynen siz buradasınız. Kardeşim kusura bakma, seni bir miyavlayacağım sana bir. Miyav.
Tamam arkadaşlar.
Dur.
Bundan sonra video gelmeyebilir arkadaşlar.
Tam kovayı atarken miyavlayacağım.
Benim sıkıntım değil. Lütfen bir abone olun arkadaşlar. Yani o kadar emek yapıyoruz.
Miyav.
O kadar emek yaptım ben.
Allah kahretsin. Kusura bakmayın.
Ee, abone olmazsınız.
Kusura bakmayın.
Tezgah lan bu derim. Yani otuz beş kişi görüntülüyor ama abone yok. Abone yok. Acaba abone nerede?
Ne yaptınız lan?
Abone olmuyorsunuz.
Haylaz pislikler diyor.
Anladın mı? Abone bir olun.
Sizi özür dilerim vallahi, deterjan lazım bana.
Olun, olun lan. Olun amına.
Panço istiyorum ben.
Değil mi ya? Oğlum için miyiz?
Pançolu kedi olacağım.
Ben de bu her gün, yani ben de her gün car parkta çekemem ya.
Kardeşim kusura bakma.
Benim de sınırım var.
Hadi be.
He. Anladınız mı ya?
<laughs> Üzülme üzülme, olur böyle şeyler.
Anladınız mı ya? Benim internet sınırım var ya. Yeter ya.
Aşağı nasıl ineceğiz biz?
Allah Allah.
Ha şuradan.
Ama sanki video çekmek çok istiyorum arkadaşlar. Sanki çok çok istiyorum. Bak çok istiyorum.
Geldim kardeş. Vallahi kolay gelsin.
Bununla.
Temizle bakalım.
Abi arabaya bakayım.
Dükkanın önünü temizlemek yine bana düştü. Dükkanın üstünde oynamayı bırakın artık sizi sakar serseriler. Abi kusura bakma vallahi suçüstü benim bu durumum.
Nissan'da G T R'dır o.
Şimdi burada deterjan bulmam gerekiyor benim.
Neyse arkadaşlar işte bizim video böyle bitsin.
Aha süper ispirto deterjanı aldım.
Video bitmesi aslında on beş dakika olsa neyse arkadaşlar işte.
Vallahi çaldım vallahi, kusura bakmayın. Ben bir kediyim.
İşte böyle Car Parking Multiplayer'da bunu da böyle yaptık.
<coughs> Bizim pazarcıyı bulmak lazım. Pazarcı şu taraftaydı galiba.
İşte bu arada bunu böyle şey aldım.
Kardeş ver bakalım şu elektrik kablolarını bana ver.
Ne? Baksana şuradan arkadaşlar bak.
Al bakalım.
Yeni arabalar deyip şunu bakın şu şimdi şu şunu ücretsiz satın alabiliyorsunuz yani.
Al bakalım sana deterjan. Al bakalım hadi bakalım. Babaanneye gidelim şimdi. Selam abi. Selam Simitçim. Hoş geldin.
Neden ben buna elli bin lira oyun parası vereceğim? yirmi yedi bin
Bizim babaanne neredeydi? Burada bir müzisyen bir abimiz var.
hmm, şey lira para vereceğime şey yapayım ki nereye şey vereyim ki ya sen?
Bu taraflardaydı.
İşte neden vereyim ben?
Teşekkür ederim Ronaldo'cum. Çok sağ ol.
Enayi miyim ben?
Kısa kısa yazabilirsin.
Çünkü enayiyim ben.
Heyecanlısın anlıyorum, merak etme.
Hmm, bunu ücretsiz satın alırım.
<clears throat>
Bunu da ücretsizdir.
Şimdi bizim şu babaanneyi bulmamız lazım. Ama nerede bu kadın? Buraya geldik. Burası Momo'nun evi değil de burası Şehmus'un eviydi.
Uy.
Burası bir yere gidiyor mu? Gitmiyor. Ah tamam. Kıyafetler bu yönde diyor. Tamam doğru geldik o zaman. Vallahi doğru. Nereye geldik? Merhaba Rosie. Ne haber yavrum? Babaanneyi arıyorum ama şu köşede miydin sen?
Arkadaşlar video bitti.
Aha tam şurada olması lazım. Aha geldim. Büyük anne. Büyük anne bak sana ne